İnsanların samimiyet adı altında sınırını bilememesi aşırı kötü bir şey değil mi? Yani akrabalarda da böyle, arkadaşlıkta da böyle ve bu insanın böyle aşırı midesini bulandıran bir şey bence. <laughs> Akrabalık ilişkilerinde senin böyle e, teyzen, işte ben senin yakınınım, ben senin işte şuyunum, halanım falan. Böyle yakın akraba ilişkilerini kullanarak böyle işte sanki kendisine hiçbir şekilde zarar gelmeyecekmiş gibi bunu kullanarak senin sınırını gayet de ihlal ediyor. Mesela arkadaşlıkta da yine aynı şekilde böyle senin o anki gününün içinde bir işin mi var, bir dersin mi var, bir ödevin mi var, yine hiç kimsenin umurunda değil. Yine senin sınırını ihlal ediyor. Böyle emr- emrivaki bir şekilde plan yapıyor. Senin üstünden, senin evinin üstünden plan yapabiliyor mesela. E, ama kendilerinin e, işleri olduğunda hiçbir şekilde seninle görüşmüyor. Bazen telefonuna, mesajına belki beş saat sonra cevap verebiliyor. Bu yüzden e, ben artık böyle herkese e, yani herkesin böyle belli, samimi bile, çok samimi bile olsan belirli sınırlarının çizilmesi taraftarıyım. Çünkü o insanlar gerçekten seni ciddiye bile almıyor yani. İlk başta e, çizemediğin sınırları sonradan çizmeye başlayınca yani saçma sapan bir ilişki oluyor. Karşıdaki seni ciddiye almıyor. Sen daha beter sinirleniyorsun ya da miden bulanıyor yani durumda. Bu şekilde oluyor. O yüzden bence en baştan e, bütün insanlar için böyle belirli sınırlar koymak bence çok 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 iyi oluyor yani. Bu arada e, Birlikte Influencer Oluyorum serisinin e, bugün yedinci bölümü. E, bundan sonra da bu şekilde bölümler gelecek. İstediğiniz bir konu olursa ya da bu konuyu beğendiniz mi, sizin akrabalarınız nasıl ya da arkadaşlarınız nasıl, bunları yorumlarda yazın. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı <laughs> unutmayın. Ee, arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.